Kit basmayacağım ya. Kit lazım olur.
Tepeye bir şey söyleyeyim mi bak? Tepeye ben dev alıp giderim ha.
Abi bir şey atıyorum. Bir şey atıyorum. Vallahi sen bilirsin abi. Seni sonra uzaktan baymasınlar.
Abi tepenin baygını var.
Tamam sen git ama dikkat et ha. Canına çok dikkat et. Düşersen büyük sıkıntı.
Benimki saldırı titanı ya.
Abi öyle de uzak sıkacak sana, biliyor musun? O yüzden diyorum. Ne yaptın lan? Ne ara baydın?
Bu baygındı zaten.
Nasıl? Yo ha kaldırdı kendini.
Benimki saldırı titanı abi.
Aşağı mı?
Congratulations on becoming a valued Aston Martin car owner.
Ne oluyor lan?
Ondan ne lan?
Ne bileyim abi. Nereden yedim mermi? VSS attılar bana. Kuleden attın değil mi lan?
Ses göstermiyor lan.
Geldim işte dostum,
Ha onda bir şey var ha. Onda bir
Adam diyecek şimdi nasıl vurma?
Çıkabiliyor muyuz? Ah be. Çok iyisin.